Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu NeslihanAtagul ve KadirDoglu çiftinden yeni görüntüler geldi. Ben de bu güzel görüntüleri kanalımda sizler için yayınlıyorum ve yayınlamada devam edeceğim. Umarım güzel videonu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, bu güzel çiftin yeni fotolarını anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.